Merhabalar. Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte cheesecake yapacağız. Ama bu bildiğiniz cheesecake'lerden değil, fırınsız cheesecake. Diğer adı da yalancı cheesecake deniyor buna. Limonlu yapacağız. Önce bisküvilerimden başlayacağım. 2 paket yulaflı bisküvim. Kepekli. Şöyle ilave ediyorum. İsterseniz rondosu olmayan poşette de şöyle. Gördüğünüz gibi 25 gram kadar erimiş soğumuş tereyağım var. Onu da ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da sütüm var. Tekrar çekiyorum. Arkadaşlar bisküvimi çektim. Şimdi biraz elimle bastırıyorum. Daha sonra da bardak yardımıyla da bir 10 dakika buzdolabına kaldıracağım. Bu arada kremasını yapacağım. Şimdi cheesecake'imizin kremasını yapacağız. Bir paket krem şanti, hatta ben 1,5 paket krem şanti koydum. Toz krem şanti. 2,5 bardak kadar da, 2,5-3 bardak kadar da soğuk sütümü ilave ediyorum. Hemen karıştırıyorum. Arkadaşlar krem şantimi çırptıktan sonra şöyle dolu dolu 3 yemek kaşığı da katı yoğurtumu ilave ediyorum. Ve 100 gram kadar labne, yarısını yani şu 200 gram, ben yarısını ilave edeceğim. Vanilya da ilave ediyorum. Arkadaşlar bir de şöyle yaptım. Buna çok az bir limon kabuğu rendeledim. Onun için rengi sarı. Hemen çırpıyorum. Arkadaşlar şimdi cheesecake'imin limonlu sosunu yapacağım. 2 su bardağı soğuk suya 5 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı da nişasta. 1 limon kabuğu rendesi, 1 limon suyu ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Şöyle renginin güzel olması için zerdeçal, hiçbir şey, tadında hiçbir değişiklik olmaz. Renk için şöyle bir tatlı kaşığı, fazla bile, bir çay kaşığı pardon. Hemen kaynatmaya bırakıyorum. Cheesecake'imin kremasını alt tabanımın buzdolabına koymuştum. Bir 10 dakika falan durdu. Kremamı hemen üstüne ilave ediyorum. Yayacağım. Daha sonra bunu yine buzdolabına kaldıracağım. Sosum da soğuduktan sonra üstüne ilave edeceğim. İnanın pişmişinden hiç farkı olmayacak. Gördüğünüz gibi cheesecake'imin sosu pişti. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen kekimin üstüne gördüğünüz gibi ilave ediyorum. Sosumu döktüm arkadaşlar. Şimdi cheesecake'imi dinlenmek üzere buzdolabına kaldıracağım. En az 3 saat dinlenmesi gerekiyor. Bir gece dursa daha iyi olur. Gördüğünüz gibi cheesecake'imiz tamam. Ben şöyle portakal dilimleriyle süslemek istedim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın.